Hı? Bir dakika lan, burası neresi? Bir dakika lan, sen kimsin?
Oyuncular, ilk oyununuz başlamak üzere. Beni takip edin.
Oyuncular, ilk oyununuza hoş geldiniz. Oyunun adı Yeşil Işık Kırmızı Işık'tır. Oyunun kuralları şöyle. Eğer yeşil ışık sesi duyarsanız ilerleyin. Ama kırmızı ışık sesi duyarsanız durun. Kırmızı ışıkta hareket eden kişi Esselamun Aleyküm olur. Karşıya geçen kişiler güvende olacak. üç, iki, bir, başla. Yeşil ışık. Kırmızı ışık. Eyvah, hareket ettim. Hı? Görünüşe göre elendi. Geyat değil misin? Geyat. Hani arkadaşlar, Geyat ölmüş. Merhaba arkadaşlar, ben geldim. Buraya gelme de dedim şu. Elenen kişilerin adlarını söyleyeceğim. Yani ilk numara halinde söyleyeceğim, anlamazsınız, adlarını söyleyeceğim. Elenen numaralar altmış bir, sıfır yedi, kırk yedi, sıfır beş, yirmi beş, sıfır üç, elli dört ve on dörttür. Adlar da şunlar. Kağıt, azurit, sarı, yeşil, manganiz, yani manganiz, orange, soru işareti ve pamuk kulağı elendi. Bu kişiler elendi. Sonraki challenge'ınız başlamak üzere hazırlanın. Birkaç dakika sonra ikinci oyununuza hoş geldiniz. Fazla uzatmayacağım. Bu kapılardan bir tanesinin önünde durun. Şekil çıkacak. Kurabiye verecekler. Şekli kurabiyeden çıkar. Kurabiye yeme. Neyse hadi başlayın.
Hmm. Benim beynime göre bence en sağdakini seçmeliyim. Bence o en kolay o.
Şimdi herkes kapılarını seçtiğine göre şekillerini, yani şimdi bakalım. En soldakine şemsiye geldi. Onun bir sağındakine daire, onun bir sağındakine yıldız ve onun da bir sağındakine üçgen. Üçgende en kolay, haberiniz olsun. üç, iki, bir başla.
Oo, beynim doğru demiş.
Olamaz, bana yıldız çıktı. En azından şemsiye değil. Neyse, yapmaya başlayayım.
Cute.
Hayır, hayır, hayır. Olamaz. Lütfen, lütfen bana vurmayın. Lütfen. Habibi, habibi, welcome to Dubai. This olmak kolay. Ben bunu yapmak.
Cute.
Habibi, habibi. Ben bunu yapamam bak. Abi sen beni lütfen vurma bak.
Çıt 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 çıt. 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 Çıt. Nın nın dın dın.